Ben Boğaziçi'nden 90 yılında mezun oldum ama aslında hiç mezun olmadım. Boğaziçi'nin o kadar çok ekmeğini yedim ki, o kadar çok gurur duydum ki Boğaziçi'li olmakla. Burayla ilgim, alakam, bağım hiç kopmadı benim. Yıllar yılı Boğaziçi Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin çıkarttığı Mezunlar dergisinde yazı yazdım. 2 sene gönüllü genel yayın yönetmenliğini yaptım. Şimdi hala zaman zaman yazı yazıyorum. Bir de yıllar sonra şimdi tekrar ben master öğrencisi olarak Boğaziçi Üniversitesi'ne geldim. Ders almaktan ve burada olmaktan çok mutlu oluyorum. Boğaziçi'li olmak bence çok, herkes önemli der, herkes büyük der, herkes başka türlü yorumlar falan ama bence şöyle bir şey Boğaziçi'li olmak. Her şeyi, herkesi, dünyayı olduğu gibi kabullenmek demek Boğaziçi'li olmak demek. Ve bu kabullendiğiniz kişiler, gruplar, halklar her neyse onlardaki en iyiyi görmek demek. Hani ille değiştirmek, sen şöyle ol, sen böyle ol, bilmem ne falan değil. Bunların hiçbirisi değil. Tam tersi, sen tamam busun, seni o halinle kabul ediyorum. Ama sendeki iyi ne? Bana onu ver. Çünkü ben de sana bendeki iyiyi vereceğim. Bence hani bu pragmatik algılanabilir birçok insanın için ama aslında değil. Bence hayatın özü bu. Ben 6 sene okudum Boğaziçi Üniversitesi'nde. Önce 2 sene kimya, ondan sonra 4 sene psikolojik danışmanlık. O kadar değişik dersler aldım ki dans sanatı dersi de aldım, ekonomi dersi de aldım. İşletme dersi de aldım. Sosyolojiler, psikolojiler, eğitim bilimleri, tarihler. O kadar çok konuda kendimi değişik mücevherlerle bezedim ki aslında böyle düşünüyorum ve çok önemli hocalardan. Bütün bu renkliliği dünyama ve işime de yansıttım. Şimdi evimde de böyle yaşıyorum. Sürekli ya bir kitap okuyorum, film seyrediyorum, müzik dinliyorum, başka bir tablo almaya çalışıyorum, aldığım tablonun yerini değiştirmeye çalışıyorum. Hep bir şey var hayatımda. İşimde de böyle. Bir gezi programcısıyım. Dünyanın her yerine gidiyorum, Türkiye'nin her yerine gidiyorum. Gittiğim her yerde farklılıkları görmek istiyorum. Çünkü normal, sıradan herhangi bir şey beni hiç mutlu etmiyor. Ve hep düşünüyorum ki izleyiciyi de mutlu etmez. İşte bence bana bunu veren yer Boğaziçi oldu. Hiçbir şekilde sıradan gördüğüm, sokaktaki gördüğüm, güruhtan gördüğüm hiçbir şeyden mutlu değilim. Hoşnut değilim. Onlar benim için sıradan oluyor, geliyor, geçiyor. Ama benim istediğim renk. İşte o renk bence burada var. Eğer buraya gelirseniz pişman olmazsınız.